Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde Evelynn var. Evelynn'le ormana gidiyorum. Tehlikeli bir maç arkadaşlar. Şu Lux'la Jinx'i daha önce de gördüm. Geçen maçta geldiler maçıma. Muhtemelen size bir S S paylaşırım şu an.
Acaba bugün kim var altında yatsın?
Adamlar resmen sıvazladı yani, böyle malayla bok atıp sıvadılar maça. Ö- öyle söyleyebilirim yani. Bildiğiniz mahvettiler. Ve tekrar oyna butonuna bastığında beni yine bu adamlarla eşleştirdi. Adam bir de yine Vayne alıyordu. Geçen maç Vayne'le feedledi. Yine Vayne alıyordu. Yalvar yakar dedim alma Vayne. Ulan alma dedim, bir daha alma. Zor bela adamı vazgeçirdik Vayne almaktan. Bu sefer de Jinx aldı. Dedim ki hacı dedim sen sadece safe kal dedim. Hiçbir şey yapmaya. Lan hiçbir şey yapma dedim. Ben taşıyacağım bir şekilde dedim. Objektif almama müsaade et.
Görünmeyen bir ilişki sifte.
Bakalım yapacak mı? İnşallah. Biraz sinirliyim. Şu maviyi çalayım abi. Lee Sin bizim oraya gelmiş. Zed'in aşırı derecede tatlı olduğunu düşünüyorum şu an. Benim maviyi korumaya gitti. Yerim ya. Şunu hemen alayım abi hızlısından. Süper. Şimdi kendi kırmızımı da alırım. Zed'im de onu korur. Daha doğrusu ben direkt oraya müdahaleye mi gitsem de. Ne oluyor bakayım? Aa süper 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 süper. Siz hallettiniz bile orayı. Ben uzayayım. Ben uzayayım abi. Ben kırmızımdan devam.
Benim sevgim acıtır.
Şimdi benim mavi güçlendirmem ya Zed'de ya da Jax'ta. Rakibin mavi güçlendirmesi bende. Benim kırmızı güçlendirmem bende. <laughs> Flash attı ve ölecek şimdi. Bu gerzek ikili yine iki kill verdiler. Bir de arkadaşlar bu Jinx plat yani. Ondan şöyle söyleyeyim yani. Gerçekten ah, aptallığın ligi yok arkadaşlar ya.
Sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek.
Valla inanamıyorum. Helal olsun. Neyse. Neyse ben botu ignorelayacağım ya. Ne gank atarım ne bir şey yaparım. Hiç umurumda değil bunlar. Mid lane akıllı bir çocuğa benziyor. Ben mid çevresinde oynayacağım. Mid jungle sinerjisiyle taşırız belki. Solo queue'da da ne kadar yakalanabilir emin değilim ama bu sinerjinin üstüne gideceğim. Muhtemelen bize ekmek buradan çıkacak yani. E, Ejder nasıl alırım onu düşünüyorum şimdi bu aptallar buradayken. Bakayım.
Benim sevgim acıtır.
Şöyle kalp atıp kaçarım ya. Kalp atıp kaçarım. Çok güreşmem.
Ondan oyun <laughs> Bari oyayım da bende dursun.
Aynen. Güreşsem de elden bir şey gelmeyecek zaten. Blitzcrank falan var. Durduk yere kazandığım avantajı vermeye hiç gerek yok. Zed nereye gidiyorsun hacım?
Görünmeyen bir ilişki yeni bir ceset demek.
Çocuk deli fişek bir şey çıktı ya. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Seviyorum böyle tipleri abi. Yemin ederim seviyorum. Bak ben bu tip baskılı oynayamıyorum midi. Doğruya doğru. Bu kadar baskılı mid oynayamıyorum. Belki oyun tarzım değil. Belki alışmış değilim ama herif baksana şuraya ya. Rakip ormanı evi belledi. Helal olsun.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Diyecek bir şeyim yok. Ben coverlayayım şöyle çıksın abim.
Sana bir de kalp. Keşke kalp emotum olsa. Kalbim yok, şey atıyorum. Barnak atıyorum. Yukarıdaki scuttle'ları alır mıyız? Alırız tabi.
Geçen o güllere dikkat et tatlım.
Adam almamış. Çift scuttle yaparsak çok iyi olur. Güçlendirmelerim zaten bende. Yukarıya bir baskın düşünebilirim. O buradaki mavim çalındı. Ama Gromp'um var. Hala bir Gromp'um var. Gromp'umu alırım yani. Adamlar bize Pekin ördekli müthiş bir Varus hazırlıyor. Şöyle tebrik edeyim adamları. Ne kadar aptal olduklarını anlasınlar diye good yazdım. <laughs> Flamelemiyorum. <laughs> Lee Sin gelecek bana galiba ya. Lee Sin'de gelecek tip var. Yo, git yukarısı karışacak. Şunu almam lazım. Sonrasında gelebilirim. Aldım. Geliyorum.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Aa, çok iyi. Dalar mıyız? Gözümün nuru. Gel abi. Süpersin. Aynen bu şekilde.
Eskiden yalnızca beyaz
<laughs> Zeden indirdi onu bu arada. Çok tatlı. Helal olsun abi. Eline sağlık. Kuleyi alırız Zed. Base atma lan. Gel gel gel. Kuleyi alırız. Almamızın önünde hiçbir engel yok kardeşim. Evet. Bot lane'deki yarık daha fazla derinleşmesin diye buraya müdahale etmeye karar verdim. Ama bilmiyorum. Ben de ölebilirim bu arada. Yo yo, burası double kill ya. Lan gel buraya. Hah.
Acıyı tatmadan zevkin değerini.
O kadar salaklar ki yani. Bu dive'ı yemek için gerçekten eşek olmak lazım ya. Bilmiyorum. Başarı. Vallahi başarı. Yapacak bir şey yok abi. Devam ediyoruz. Şu ejderi çok istiyorum ya.
Eskiden yalnızca beyaz acı yetiyordu.
Var mı yardım? Malphite varmış. Ee, aman aman ki. Bırak. Ah be. Kurtulamadım. Şimdi arkadaşlar bu biraz benim eşekliğimde. Öyle ejder yapılmaz aslında. De işte yaparım dedim ya. Ne bileyim, bir tık benim eşekliğimdi yani. Güvendim, az bir şey yaparım dedim, olmadı.
Tatmadan zevkin bilecekler.
Şimdi aynısını bir daha yapacağım. Olaydan ders çıkarttım anlaşılsın diye aynı eşekliği bir daha yapacağım. <laughs> Ben istiyorum abi, bu ejderi alacağım ya. Ejder almayan jungle mı olur ya? Nasıl çevirmeyeyim ya?
Ya nasıl çevirmeyeyim ya?
Şunu bir alalım.
Tık.
Açan o güllere dikkat et.
Süper. Malphite burada.
Sonra batmasın.
Midu de burada. Aşağısı karışacak abi. Ben hemen oraya bir ultili multili. Ha? Ultili multili hesabı. Şöyle. Tık. Güzel. Bir tanesi çıktı. Ulan kilimi mi çaldın koca kafalı?
Yalnızca biraz acı.
Leş gibi oyun oynuyorum, bir de kill mi çalıyorsun? Gel <laughs> sen öldün. <laughs> Aslanım benim. Öyle bir atlayış yok abi. Ben bu haritadayım hala. Ama farkında mısınız arkadaşlar? Evelynn kırık, kırık bir şampiyon değil yani. Ee, yani birçok açıdan dengeli. Mesela diğer mobaları düşünün. Görünmez olan şampiyonlar. Külen falan Arena of Valor'da vardı. Yani görünmez olan şampiyon kırıktı. Wukong kırıktı. Çok abuk subuk hasarları vardı. Bu da öldü.
Yeni açan o güllere dikkat et tatlım.
Evelynn ise şey yani.
Sonra dikenleri batmasın.
Her şeye rağmen üstesinden gelinebilir. Hmm, bu çocuğu kurtaramayabilirim. Şöyle. Çıkmam lazım. Biraz can yenilersem belki geri girerim.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başladı.
Hmm, buna bir şeyler deneyelim ya. Oğlum çocuk aşırı fed ya. <laughs> Üstüne koşan ölüyor. Bu ne lan? Aa, ne yaptınız lan bu herifi? Yazık ya. Evet abi, önemli bir konudan daha bahsedeyim. Ee, Filipinler'de, Singapur'da bıraktığınız kapalı beta, açık beta hesaplarınız var ya.
Yalnızca biraz acı.
Onları T R serverına alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yolu var. Yeni geldi daha doğrusu. Riot destek yazıyorsunuz Google'a. Çıkan ilk siteden giriş yapıyorsunuz. Ticket atıyorsunuz arkadaşlar.
Acıyı tatmadan
Bilet yolluyorsunuz Riot desteğe. Diyorsunuz ki işte şu I D'li hesabımı Filipinler'de açtım. Türkiye'deyim. Buraya alınmasını talep ediyorum diyorsunuz. Bir güvenlik prosedürü var. Onu geçiyorsunuz. O güvenlik prosedüründen sonra hesabınız Türkiye'ye alınıyor. Haberiniz olsun, bunu kullanabilirsiniz. Söylediğimiz gibi zaten orada ölü hesap istemediklerini alırım. Aldım ama öldüm ya. Bu ne, kim?
Mi? Kim lan o? Ben ne bileyim, onu nereden çıkardın?
Yetişirsem orada oynarım bu arada. Zed benden önce oynamaya niyetliymiş ya. Adam ben oynayacağım dedi. <laughs> Seviyorum böyle mid lane'leri. Adam güzel oynuyor ya. Tatlı yani. Güzel. Bu herife bile kill aldırıyoruz ya, helal olsun. Yetişirsem oynarım. Hadi be, herif flash attı. Şanssızlığa bak. Uzamam lazım ama benim buradan. Şu Varus öldü, tamam. Devam ederiz ya, bir şey kalmadı adamlarda. Bizim oğlan da hayatta.
Tattıkça beni sevmeye başlıyor.
Gel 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 gel, tık.
Süper. Süper Zed. Sen çal kardeşim, sana bir şey demiyorum. Sen oynuyorsun bu oyunu. Hazır Lee Sin yukarıdayken hemen benim bu ejdere dalıp bir an önce aradan çıkartmam lazım. İki tane de global ultileri var. Çarp kaçırmazsam iyi olur. Güzel. Çocuk çalmaya çalıştı. Hayatını kaybetti. Beni öldürmek istedi. Kendi gitti hesabı.
Beni öldürmeye kalkınca kendi öldü.
Bu da tamam.
Yüzünü açan o
Şu maviyi alalım. Tıkır tıkır hemen. Süper. Şimdi burası karışacak. Hemen müdahale edebilirim gibi. Varus gel abim. Sana çarma marma gerek yok. Ben seni indiririm bir şekilde ya. Hadi bakalım. Manam bitti. Aa, mana dolmazsa ölürüm burada. Yukarısı yine karışmış abi. Malphite seriye bağlamış. Bu nasıl hayat? Hemen müdahale edelim. Aa, ultim yokmuş. Lan ultim yokmuş. Ben ultim var diye böyle delikanlılık yapıyordum. Meğer ultim yokmuş. Aa.
Sevgim acıtır.
Bilsem girmezdim lan. Herhalde şey diye düşündüm. Ultim yetiş. Aa, bunlar baron yapıyor. Benim bunu bozmam lazım. Ben bunu bozmazsam çok kötü şeyler olacak. Ya hak. Üf, çok güzel. <laughs> İkisini birden aldım. Ulti de kaçtı. Devam var ya. Z de geldi. Burayı hallettik abi. De benim çarp yok. İnşallah çaldırmayız. Ulan on yedi canı gördük. <laughs> İyi iyi çaldırmadık. <laughs> Yine dileniyoruz maşallah. <laughs> Allah Allah ya. Ya her şey var yani, daha ne olsun. Şu kuleyi de aldık sayılır. Bu kadar minyonu kimse tutamaz. Daha da geleni var. Baksana şu arabalılar abi. Sadece arabalılar çalışsa zaten gitti kule yani dümdüz. Boğuşacak mı? Bence saçmalıyoruz buradan. Sen öldün abi. Öyle bir atlama tarzı yok. Sen de ölmüş olabilirsin.
Bye bye.
Öyle yok yani. Hiç olmadı abi. Öyle bir giriş tarzı. Haberin olsun. Bitiremeyecek miyiz? Yok vallahi bitiremeyeceğiz. <laughs> Bir tane adam tutuyor. Aslında bende ulti olsa daha oynarım burayı da. Ulti yok, ne yapayım? Mecbur uzayacağız. Sana bir şaka yapasım var ya. Üst koridora çıkacak. Ben de çıkacağım şimdi. Arkadan belki kıstırır öldürürüm ya. Zonya'm da var. Ha? Öldün. <laughs> Vallahi çok güzel hasarım var. Öyle çıkamazsın abi ama Evelynn'i görmediğinde o tip bir çıkış hiç yok. Haberin olsun. Oo, bu bizi kesebilir. Ulti atarsa ki... Uf, çok vurdun lan.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Şu can yenileyim de takip ederse ölür ya. Gel abi.
<laughs>
Beni öldürmeye kalkınca kendi öldü.
Teşekkür ederim Malpo. Sağ olasın kardeşim. Kill yardımı için. Kızılay gibisin vallahi, her an yanımızdasın. Teşekkürler. Ah, bitti galiba. Bitmiş olması lazım. Şuna da bir tane hemen anında bir tane de flash. Güzel. G G. Daha ne olsun. Evet arkadaşlar, Evelynn maçımız bu şekildeydi. İlginç bir şekilde solo queue'da mid jungle sinerjisi... Şin... Of o ne? Konuşamadım. İlginç bir şekilde solo queue'da mid jungle sinerjisi yakaladık. Mid jungle sinerjisiyle oyunu taşımayı başardık. Şunları hemen rapor edelim. İki oyundur rapor ediyorum itinayla. Bunlar adi adamlar. Bir şekilde taşımayı bildik. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.